Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla geldim. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikol'dan yepyeni paylaşımlar yapmak istedim. Bildiğiniz gibi Ankara'da tatil yapan İbrahim'in yepyeni görüntüleri paylaşımı yapıldı. Ben de bu görüntüleri kendi kanalımda bir araya toplayarak sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.